Bir kere klasik olacak ama yine gerçekleşti.
Evet. Beşiktaş için değil mi?
Derbiyi favori olmayan bir takım olan Beşiktaş kazandı.
Kazandı.
Maç önüne döneyim, yine Galatasaray favori. Ama işte Beşiktaş'ta özellikle bu sene bu kadro maç seçiyor abi. Maç seçiyor. Kağıt üzerindeki zorlu maçları iyi oynuyor. Galatasaray Süper Kupa. İnanılmaz galibiyet 5-0. Bilbao 4-1. Bilbao belki UEFA Kupası'nı alacak ya. Fenerbahçe net favori Fenerbahçe 1-0. Trabzon deplasmanda yenilmedi, içeride yendi. Büyük maçlarda kağıt üzerinde tek mağlubiyet Galatasaray deplasmanı.
Evet.
2-1. Ve şimdi bir tane derbisi kaldı Fenerbahçe deplasmanında. Değil mi?
Evet.
Bakalım ne olacak? Kazanırsa şaşırır mıyız? Ben şaşırmam abi.
Artık şaşırmayız, evet.
İşin içinde Beşiktaş varsa hiçbir şeye şaşırmam. İyisine de şaşırmam, kötüsüne de şaşırmam. Böyle bir kadro kurulmuş. 11-11 çok iyi oynuyor. 1-0 önde. 11'e 10'da gol yiyor.
Çok acayip.
Antep'ten yediği gibi, Konya'dan yediği gibi. Ha, bugün farklı ne yapıyor? 11'e 10'da 10 kişi kalan Galatasaray'a gol atıyor. İşte enteresan bir takım Beşiktaş ama muhteşem atmosfer, istekli arzulu, çok daha iyi oynayan Galatasaray'a göre işin doğrularını yapan santraforsuz Beşiktaş 3 tane gol attı. Biri sayılmadı doğru, Gedson offside'de Muçi. 3 tane birbirinden güzel gol. Hani onu da kattığımda.
Doğru, evet.
Silva'nın golünü biraz sonra anlatacağım. Çok güzel bir gol yedi. Torreira'nın golünü de anlatmamız lazım. 30 metreden füze. Morata da gol attı ama onu da offside'dı doğru. O da güzel goldü. Hani 4 tane güzel gol vardı. Gedson'unki tamamen Galatasaray defans hatası. Gedson Konya Ovası'nda bomboş arka direkte. Mario kötü vurdu. Gedson doğru zamanda doğru yerde tak galibiyet golünü attı. Hak eden kazandı. Orta hakem Yasin Kol'la ilgili her şey konuşulabilir. Zaten artık bu konuda da enteresan bir futbol ortamımız var. Bir yabancı hakem sarı diyor, bir yabancı hakem kırmızı diyor. Melez olan başka bir şey söylüyor. <laughs> Türk olanlar başka bir şey söylüyor. Böyle bir pozisyonla ilgili inanılmaz çeşitli yorumlar var. Maçın içinde hakemin doğru verdiği kararlar, yanlış verdikleri var. 2 tane kırmızı kart izledik. Frankowski, Semih.
Evet.
3 tane gol izledik.
Net pozisyonlar vardı. Semih'in bir tane 3'e 1 pozisyonda vurup Muslera'nın üstüne vurduğu, bence kötü vurduğu Muslera'nı çıkardı.
Çok net.
Onun dışında Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra Torreira'yla gol buldu. İkinci yarıda ne kaçırdı diyorum. Hemen başında bir Osimhen'in aşırtıp avuta giden var.
Başka yok.
Sonrasında Torreira bir sol ayakla denedi, kötü. <clears throat> Osimhen vurdu, Masuaku'ya çarptı. Lemina Barış'a verdi. Son dakikalarda, uzatmalarda 90'da Barış vurdu. Defansın müdahalesi. Bence hak eden Beşiktaş maçı kazandı. Beşiktaş daha çok istemiş, daha çok konsantre olmuş. Galatasaray da ne olursa olsun biz kazanırız rehavetiyle gitmiş gördüm. Çünkü Yunus sahada yok, Barış sahada yok, Sara sahada yok, Morata sahada yok, Frankowski atılana kadar sahada yok. Defansif olarak kötü, ofansif olarak çok kötü Galatasaray. Tek pas yaptığı pozisyonda Abdülkerim'in verip Torreira'nın füzesiyle attığı gol muhteşem bir gol. Ama onun dışında oyununa baktığımda mağlubiyeti hak eden bir Galatasaray. İlk gol önemli dedik bu maçta. İlk golü Galatasaray bulsa ortam çok değişir. Çünkü Türk hakem yönetiyor. 1-0 geride Beşiktaş. Son iki maçtan aldığı skorlar kötü oyundan. 9 kişiye gol atamayan bir Beşiktaş ortamından dolayı. Ama Beşiktaş öyle bir gol attı ki 23. dakikada Mert'in Chamberlain'e, Chamberlain'in Mario'ya, Mario'nun Silva'ya. Rakip kaleye 68 metre mesafe varken aldı, sürdü, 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 sürdü. Karşısında ligimizin taraflı tarafsız herkese sorsan en iyi stoperlerinden biri Davinson'a bir çekti. Davinson Nişantaşı'na gitti kayarak.
<laughs> Evet.
O kale tarafı Nişantaşı arkası.
Doğru, aynen. Tabii Maçka'dan <laughs> evet.
Nişantaşı'na gitti. Herkes uzak köşeye bekler. Baba kısa yan direğe yerden bir vurdu. Muhteşem bir gol attı. Ondan sonra kırmızı kart oldu. Frankowski'nin müdahalesi. Son adam üzerinden VAR çağırdı. Kırmızı verildi. O ara ben sana böyle yaptım. 11'e 11 duralım dedim.
Evet.
Çünkü neden?
Ben de dedim aynen.
Antep maçı 10 kişi gol yedi. Konya 10 kişi gol yedi Beşiktaş. Duralım dedim.
Ben de dedim ki yok ya bugün yemez herhalde dedim ben de artık.
Torreira baba
Üçüncü kez olmaz herhalde dedim. <laughs>
Torreira baba derbilerde uzaktan gol atmayı seviyor. Kadıköy'de vurdu. Direğe çarpıp, Liva'ya çarpıp gol olmuştu.
Evet.
Ama bu gol şimdi kimileri Mertçi kararı falan değil. Torreira'nın vurduğu an arkasından bir çekim gördüm. O top çıkmaz abi.
Bence de.
O top ben bir Porto'ya vurdum çıkmazdı, aynı o.
Çok açık önü bir de. Evet.
Hani kendini övdün demesinler.
Aynen öyle.
Ben çünkü bu golleri seviyorum. O top çıkmazdı.